Değerli dostlar, sakalı şerif, hırkayı şerif, sandalet, sarık, ayakkabı gibi Peygamberimize ait olduğu iddia edilen değerli eşyaları kutsamak adeta ibadete dönüşmüştür. Yani Hırka-i Şerif'e gidiyorsunuz, ziyaret ediyorsunuz, bunu bir ibadet olarak telakki ediyorsunuz. Camilerde sakalı şerifler vardır. Ben adları öyledir diye anlatıyorum. Bu konuyu açacağım. Bunları ziyarete gidiyorsunuz. Orada tekbirler getiriyor, salavatlar okunuyor. Bunu bir ibadet olarak telakki ediyorsunuz. Adam işte bu peygamberimizin sandaletidir, ayakkabısıdır, işte sarığıdır şeklinde onu öpmek, ona bakmak, onu kutsamak bir ibadet olarak telakki ediliyor. Bakınız, bütün bunlar ümmeti Muhammed'i, Muhammedi hayattan, gerçek İslam'ı hayattan uzaklaştırmak için kurulan, uydurulan tuzaklardır. Çok büyük tepki alacağım biliyorum. Kıyamet kopacak. Peygamberimizin hırkasına dil uzattı. Peygamberimizin sakalına dil uzattı. Peygamberimizin sakalına, hırkasına biz neden dil uzatacağız? Ama din bu değil. Bakın anlatacağım. Şimdi bir kere şunu söyleyeyim ben size önce. Gidin üç beş tane camiden sakalı şerif diye adlandırılan kılları toplayın. Bir D N A testi yaptırın. Göreceksiniz ki hiçbir tanesi aynı adama değil, ait değildir. Pek çokları kıl bile değildir. Bakın deneyin, Diyanet İşleri Başkanı yapsın. Ya nerede bir yeni cami yapılıyorsa bakıyorsunuz bir yerde bir sakalı şerif bulup getirmişler. Nereden buluyorsunuz bu kadar sakalı şerif? Peygamberimiz hayatta mı? Peygamberimiz sürekli sakal kırı mı üre, kılı mı üretiyor? Sonra peygamberimizin işte bir takım uydurma hadisler var. İşte almış, işte şu biriktirmiş, muhafaza etmiş, o ona vermiş, bu buna vermiş. Yani hiçbir tanesinin alakası yok. Hırka-i Şerif'teki camiye gidiyorsunuz Fatih'te. O hırkaya hiç baktınız mı? Eleştirel bir yaklaşımla bir baktınız mı? Peygamberimizin altmış yetmiş kiloluk bir adam olduğunu, bir bedeninin olduğunu iddia ediyorsunuz. O hırkanın içerisine kaç tane altmış kiloluk adam girebileceğini hesap ettiniz mi? Peygamberimizin iki yüz elli kiloluk adam olması lazım o hırkayı giymesi için. Peygamberimiz onu hırka olarak değil de yorgan olarak mı kullanıyordu? Bakınız değerli dostlar, burada dikkati peygamberden koparıp, bakın onun hayatından, onun model olduğu o güzel ahlakı var ya, bundan koparıp ona uydurulan kıllara, elbiselere, sandalete, sarığa, ayakkabıya kaydırarak Muhammedi hayattan insanlar uzaklaştırılıyor.
Bunlar peygamberimize ait dahi olsa bunları ziyaret etmek doğru değil. Bunları kutsamak doğru değil. Size bir örnek vereyim. Düşünün, peygamberimiz mescide geliyor. Bir bakıyor ki dışarıda sahabe toplanmış, orada salavat okuyor, bir şey kokluyor, öpüyor, bakıyor. Geliyor diyor ki, ne yapıyorsunuz siz? Ya Resulallah, işte sizin sakalınızın kılını öpüyoruz. Bir düşünün, bir düşünün. Hazreti Muhammed'in tepkisi ne olur? Çok iyi yapıyorsunuz. Kutluyorum sizi. Bu bir ibadet sayılır. Bu bir cennet vesilesi midir der. Yoksa dağılır utanmaz herifler. Ne yapıyorsunuz siz? Olacak şey mi bu der. Ve dehşet bir tepki koyar ortaya. Şimdi bundan kopmak çok zor. Değerli dostlar, bunlardan kopmak çok zor. Bakın adamlar Dubai'de her, her yıl Ramazan ayında peygamberin saçının yıkandığı ve suyun şifa niyetiyle içildiği bir e, fabrika kurmuşlar. Ya siz peygamberin saçını nerede buldunuz? Ya haydi buldunuz. bin dört yüz senedir bu saç yıkanıyor, yıkanıyor, içiliyor, bitmiyor. İnanın çok büyük şirk. Bu bakın Lat, Menat ve Uzza'ya tapan müşrikler gibi saça, kıla tapmak gibidir değerli dostlar. Çok büyük yanlıştır. Biliyorum tepki koyacaksınız. Ya biz Allah'tan başka hiçbir şey düşünmeyeceğiz. Biz yatacağız, kalkacağız, yiyeceğiz, içeceğiz. Sadece Allah'ımız, onun yolu, ona iman, onu sevmek, ona saygı duymak, onun merhameti, onun bağışlayıcılığı, onun güzellikleri, onun cenneti, ebedi saadeti, ona kavuşmak, onunla olmak, onunla birliktelik. Ve Peygamberimizin vazifesi buydu. Bu dini bize tebliğ etmek için gelmişti. Sakal kılı bırakmak için değil. Uydurulan hırkalarla, sandaletlerle bir yere varamayız. İslam'ı inkişaf ettiremeyiz. Hazreti Muhammed'i memnun edemeyiz. Dine bir katkımız olmaz, topluma bir katkımız olmaz, ümmete bir katkımız olmaz. İslam'ın yayılmasına hiçbir katkısı olmadığı gibi gölge düşürürüz değerli dostlar. Evet, burada başında da söylediğim gibi maksat Müslümanların dikkatini kutsal emanet diye adlandırılan bu eşyalara çekerek gerçek İslam'ı yaşamdan uzaklaştırmak, Hazreti Muhammed'e tabi olmaktan uzaklaştırmak, Kur'an'dan koparmak Ve Hazreti Muhammed'in kılını, hırkasını ki ona ait olmadıklarını iddia ediyorum, olsa bile kutsayarak onların etrafında Müslümanları toplamak. Biz Kur'an'ın etrafında toplanacağız. Biz bilimin, ilimin etrafında toplanacağız. Biz ahlak adamı olacağız. Biz üretken bir toplum olacağız. Dünyaya istikamet vereceğiz, yön vereceğiz. Dünyanın parmakla göstereceği muhteşem, akıllı, itibarlı, güvenilir bir toplum olacağız. Bu fıtrat diniyle olur, akıllı olur, beyinli olur ve İslam'ın kaynağı olan Kur'an'la olur değerli dostlar.